Yeniden canlandırıp trafiğe veriyoruz.
Burada elektrikli otobüsleri yapıyoruz ve başka ülkelerde de yardımcı oluyoruz biz buna. Bu yüzden yerli malı benim için çok önemli.
Birçok elektrikli araç var. Ben de çok mutlu oldum. Hepsini ilk defa görüyorum.
Kompostlama işlemi ve organik gübre üretiliyor.
Tutumlu olmanın, yatırım yapmanın ve yerli malı kullanmanın ve yerli üretimin önemini vurguluyoruz.